Binance borsasına girdiğimizde Binance borsasının ana ekranında bizi bir uyarı karşılıyor. Kimlik doğrulaması yapmadığımız için burada bir uyarı bizi bekliyor ve bu uyarıda kimlik doğrulaması yapmamız gerektiğini ve aksi takdirde işlemlerimize devam edemeyeceğimizi, yani birçok kripto parayı alıp satamayacağımızı söyleyen bir uyarı bizi bekliyor. Binance borsası 2017 yılında kurulmuştu ve 2017 yılında 2000 üzeri kripto para ve şu anda olduğu gibi birçok borsa yoktu. Şu an CoinMarketCap'e baktığımız zaman 413 adet borsa görüyoruz ve o zaman bu kadar borsa yoktu. Ve o zaman borsalarda da kimlik doğrulama zorunluluğu vardı birçok borsada. Ve o borsalara işlem yapmanız için kimlik doğrulaması yapmanız gerekiyordu ve bu süre bazen bir ayı, bazen 1,5 ayı bulabiliyordu. Çünkü 2017 yılında çok fazla rağbet vardı ve çok fazla borsa yoktu. Ve birçok insan borsalarda işlem yapmak için kimlik doğrulaması yapıyor ve bu da borsalarda kullanıcıların işlem yapması için süreleri uzatıyordu. Sonra Binance çıktı ve Binance dedi ki ben sizden kimlik doğrulaması istemiyorum. Kimlik doğrulaması yapmadan borsada işlem yapabilirsiniz. Geldiğimiz noktada ise şu an 12.135 adet kripto para ve 413 adet borsa bulunmakta. Ve Binance de bu borsalardan biri. Ve artık geldiğimiz noktada ise Binance'de kendi müşterisini tanımak ve kara para aklama durumunu ortadan kaldırmak için kimlik doğrulamayı zorunlu hale getirdiğini görebiliyoruz. Kimlik doğrulamanızı yapmadığınız sürece Binance'in işlemlerinden birçoğundan yararlanamıyorsunuz. Burayı tıkladığımız zaman burada bize orta düzeyde kimlik doğrulaması yapmamız gerektiğini ve 10. ayın 19'una kadar 2021 yılı için bunu yapmamız gerektiğini söylüyor. Ve burada ayrıntılı olarak zaten nedenini bize açıklıyor. Burayı tıkladığımız zaman ve bu kısımda KYC'nin, yani müşterimizi tanıyalım politikasının ne olduğunu ve neden gerekli olduğunu ayrıntılı olarak açıklayan bir metin görüyoruz. Siz de burayı okuyarak ayrıntılı bilgiye sahip olabilirsiniz. Kısaca söylemek gerekirse borsada mali suçların önüne geçebilmek için ve müşterilerinin durumunu tespit etmek için ve kara para aklamanın önüne geçmek, terör finansmanıyla mücadele edebilmek için bu kapsamda uyum çabalarının bir parçası olarak borsaya getirilen bir yenilik olarak karşımıza çıkıyor. Yine burada orta düzey kimlik doğrulamasını tıkladığımızda burada kimlik doğrulamasının nasıl yapılacağını ayrıntılı olarak anlatan bir video karşınıza çıkacak. Ve buradaki adımları izleyerek burada da kendiniz buradaki kutucuğu tıklayıp buradaki kimlik kısmını tıkladıktan sonra burada ülkenizi seçtikten sonra buradaki doğrulama kısmını seçebilirsiniz. Burada sizden ülkenizi isteyecek, kimliğinizi isteyecek, adınızı, soyadınızı, doğum tarihinizi istedikten sonra devam diyeceksiniz. Ve sonrasında sizden adresinizi, posta kodunuzu ve şehrinizi yazdıktan sonra devam diyeceksiniz. Benim zaten doğrulanmış bir hesabım olduğu için bu kısmı size ayrıntı olarak gösteremiyorum ama burada video üzerinden gösterebilirim. Siz de bu videoyu izleyerek ayrıntı olarak yapabilirsiniz.
Dediğimiz gibi adresinizi, posta kodunuzu, şehrinizi, öncesinde TC kimlik numaranızı, adınızı, soyadınızı, doğum tarihinizi yazdıktan sonra bu kısma geçebilir ve bu kısımdan sonra sizden kimlik kartınızı, sürücü belgenizi ya da pasaportunuzu isteyecek. Burada hangisini yüklemek istediğinizi seçtikten sonra burada net görünür bir şekilde fuğulu, bulanık ya da ışık çarpması olmadan net bir fotoğraf önlü ve arkalı çekmenizi isteyecek. Ve fotoğrafları çektikten sonra yükleyip sonrasında Continue tuşuna basabilirsiniz. Ve bu işlemi bilgisayarda yapıyorsanız daha sonrasında sizden telefonda uygulamayı indirmenizi isteyecek. Uygulamayı indirdikten sonra sizden yüz tanımanızı yapmanızı isteyecek. Yüklediğiniz kimlikle uyumlu olup olmadığını gözlemlemek için sizden yüzünüzü taratmanızı istiyor. Başınızı sağa sola ve aşağı yukarı kaldırıp indirdikten sonra yüz tanıma işlemi de gerçekleşiyor ve sonrasında maksimum 10 gün içinde kimliğiniz doğrulanmış oluyor. Ve sonrasında Binance borsasında kaldığınız yerde işlem yapmaya devam edebilirsiniz.